Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kar oranı ve kar marjı nasıl hesaplanır ve aralarındaki fark nedir ona bakacağız. Bu yüzüncü videomda kanalıma tekrar hoş geldiniz. Şimdi kar oranı hasılat eksi maliyetin maliyete bölünmesi, yani sattığımız tutarda aldığımız tutarı çıkarıp aldığımız tutara bölünmesi. Kar marjı da yine hasılattan maliyete çıkarıp bu sefer hasılata gelire bölünmesiyle elde ediliyor. Şöyle ben bir tablo hazırladım. Burada mesela hasılata üç yüz diyelim. Maliyette yüz seksen T L olsun. Kar oranı eşittir. Parantez içerisinde hasılat eksi maliyet parantezi kapatık bölü maliyet. Yani sıfır nokta altmış yedi. Bunu tabi yüzde çarpılması yüzdesi olarak göstereceğiz. Yüzde çarpmamız gerekiyor. Burayı yüzdeye bastığımız zaman bir de virgülden sonra bir basamak alalım. yüzde altmış altı nokta yedi. Kar marjına bakalım. Parantezinde yine hasılat eksi maliyet bölü hasılat dedik. Buna da yüzdeye basalım. Bir basamak. Bu tam yüzde kırkmış. Kanalımı seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.